Hiç düşündünüz mü modern bir ulus nasıl ortaya çıkar? Sadece toprakları bir araya getirip bir bayrak dikmekle olur mu bu iş? Yoksa her şey fikirlerle mi başlar? Yani doğru fikirler bir imparatorluğun küllerinden yepyeni bir cumhuriyet doğurabilir mi? İşte bu bölümümüzün tam da merkezinde bu soru var ve cevabı arayacağımız kişi de Mustafa Kemal Atatürk. Ama ona sadece bir komutan, bir asker olarak değil, bir ulusu inşa eden bir düşünür olarak bakacağız. Onu ve onun vizyonunu, yani kurduğu cumhuriyeti şekillendiren o büyük entelektüel fırtınaları, fikirleri anlamaya çalışacağız. Peki yol haritamız nasıl olacak? Çok basit. Önce Atatürk'ün içine doğduğu o kaotik dünyaya, yani yanan bir dünyaya bakacağız. Sonrasında hem kendi topraklarından hem de batıdan hangi fikir pınarlarından beslendiğini göreceğiz. Ve en sonunda da bütün bunları alıp nasıl eşsiz bir sentez yarattığını, yani o meşhur Atatürk sentezini nasıl oluşturduğunu konuşacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk durağımız kelimenin tam anlamıyla bir imparatorluğun çatırdadığı, dünyanın eski kurallarının artık işlemediği bir dönem. O dönemde Avrupa'dan yükselen ve tüm dünyayı sarsan iki devasa dalga vardı. Birincisi Fransız İhtilali. Bu ihtilal artık güç krallarda değil, halktadır diyen bir fikri yaydı. İkincisi de sanayi devrimi. Buhar gücüyle, fabrikalarla üretimi ve ekonomiyi baştan aşağı değiştirdi, sanayileşen ülkeleri durdurulamaz bir güce kavuşturdu. Şimdi Fransız ihtilalinin yaydığı o milliyetçilik fikri var ya, işte o Osmanlı gibi çok uluslu imparatorluklar için adeta bir zehirdi. Neden mi? Çünkü imparatorluk içindeki Rumlar, Sırplar, Bulgarlar, Ermeniler gibi farklı gruplar, biz neden kendi devletimizi kurmuyoruz, biz ayrı bir milletiz demeye başladılar. Bu isyanlar imparatorluğu içeriden yiyip bitiriyordu. Bir de işin ekonomik boyutu var tabii. Sanayi devrimini kaçıran Osmanlı, ne yazık ki Avrupalı devletler için ucuz ham madde kaynağı ve kendi ürettikleri malları sattıkları dev bir pazara dönüşmüştü. Yani hem siyasi hem de ekonomik olarak eski düzenin miadı dolmuştu. Artık yeni bir şeyler söylemek, yeni bir model bulmak şarttı. İşte tam bu kriz anında, bu büyük çöküşün ortasında Osmanlı içindeki Türk aydınları da "Peki biz ne olacağız?" sorusunu sormaya başladı. Padişaha körü körüne bağlılığın ötesinde yeni bir kimlik, yeni bir vatan sevgisi arayışına girdiler.
Ve bu arayışta genç Mustafa Kemal'in zihin dünyasını şekillendiren üç tane çok önemli yerli isim öne çıkıyor. Namık Kemal, ona vatan ve hürriyet aşkını aşıladı, Ziya Gökalp, Türkçülük fikrinin teorik altyapısını kurdu ve Tevfik Fikret, o da kurtuluşun ancak köklü devrimlerle, yani inkılaplarla ve batılılaşmayla mümkün olacağını haykırdı.
Namık Kemal'in yaptığı şey aslında devrimseldi. O güne kadar sadakat padişaha yönelikti, oysa sadakatin yönünü padişahtan alıp üzerinde yaşanılan, uğruna ölünecek o kutsal toprağa yani vatana çevirdi. Atatürk'ün o meşhur vatan sevgisinin tohumları işte Namık Kemal'in şiirlerinde ve yazılarında saklıydı. Peki Atatürk'ün o her şeyi kökünden değiştirme cesareti, o devrimci ruhu nereden geliyordu? İşte bu sorunun cevabını bizzat kendisi veriyor. Tevfik Fikret. Fikret'e göre kurtuluş eskiye yamarak olmazdı. Kökten bir değişim yani bir inkılap şarttı ve yönünü de Batı'nın bilimine ve ilerlemesine çevirmeliydi. Atatürk'ün zihnindeki devrim ateşini tutuşturan kıvılcım işte buydu.
Ama Atatürk'ün ufku sadece kendi topraklarıyla sınırlı değildi. O, gözünü dünyaya, özellikle de bütün bu devrimci fikirlerin doğduğu yere, yani Fransız aydınlanmasına çevirmişti.
Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, bu isimler sizi bir yerden tanıdık geliyor değil mi? İşte Atatürk bu büyük Fransız düşünürlerin eserlerini okuyordu. Hem de nasıl okuyordu biliyor musunuz? Çevirilerinden değil, bizzat orijinal dilinden, yani Fransızca olarak. Onlardan sadece bir ülkenin değil, modern bir devletin nasıl yönetileceğine dair evrensel ilkeleri öğreniyordu.
Mesela Rousseau'dan öğrendiği en temel fikir şuydu: ulusal egemenlik. Peki bu ne demek? Çok basit. Güç, Tanrı'dan ya da tepedeki bir sultandan gelmez. Güç doğrudan doğruya halkın kendisinden gelir, halk kendi kaderini kendi belirler. İşte bu fikir, binlerce yıllık monarşileri yerle bir eden devrimci bir dinamitti.
Tamam, egemenlik halkın olacak ama bu gücün kötüye kullanılmasını nasıl engelleyeceğiz? İşte burada da Montesquieu'nun kuvvetler ayrılığı ilkesi devreye giriyor. Yani diyor ki, yasayı yapan meclis, yasayı uygulayan hükümet ve adaleti sağlayan mahkemeler birbirinden ayrı ve bağımsız olmalı. Neden? Çünkü bütün güç tek bir elde toplanırsa bu durum tiranlığa yol açar. Bu aslında modern bir demokrasinin mimari planı gibi bir şeydi.
Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. Atatürk'ün asıl dehası bütün bu yerli ve batılı fikirleri alıp sadece kopyalamak değildi. Hayır, onun dehası tüm bu fikirleri bir potada eriterek Türkiye'nin kendi gerçekliğine uygun yepyeni ve çok güçlü bir ideoloji yaratmasıydı. İşte biz buna Atatürk sentezi diyoruz.
Peki bu sentezin formülü neydi? Aslında bir bina inşa eder gibi düşünebiliriz. Temele Ziya Gökalp'ten aldığı sağlam bir Türk milli kimliği harcını koydu. Bu temelin üzerine Rousseau'dan aldığı ulusal egemenlik ilkesiyle halkın kendi kendini yönettiği bir yapı inşa etti. Peki bu binanın yüzü nereye dönük olacaktı? İşte orada da Tevfik Fikret'in inkılapçılık ruhu devreye girdi ve yönünü batılı modernleşmeye çevirdi.
Ve bu fikirlerin hiçbiri kağıt üzerinde kalmadı. Hepsi eyleme dönüştü. Mesela saltanatı kaldırması. Bu doğrudan Rousseau'nun egemenlik kayıtsız şartsız milletindir fikrinin hayata geçirilmesiydi. Yaptığı laik reformlar, batıya dönük devrimler, bunlar da Fikret'in o ilerlemeci vizyonunun ta kendisiydi. Attığı her adımın arkasında işte bu sağlam entelektüel temel vardı.
Ama bakın, burada bir noktanın altını kalın çizgilerle çizmemiz lazım. Bu kesinlikle körü körüne bir batı taklitçiliği değildi. Buradaki anahtar kelime taklit değil, adaptasyon. Atatürk evrensel ilkeleri aldı, bir süzgeçten geçirdi ve Türk milletinin kendi tarihine, kendi kültürüne, kendi kimliğine uyarladı. İşte onun sentezini bu kadar özgün, bu kadar güçlü ve kalıcı kılan da tam olarak buydu.
Bütün bu analizi tamamlarken aklımızda modern dünyaya dair büyük bir soru kalıyor. 100 yıl önce milliyetçilik, halk egemenliği ve modernleşme gibi fikirler dünyayı yeniden şekillendirdi. Peki bugün? Küreselleşmenin, dijital devrimin ve yepyeni kimlik arayışlarının tam ortasında gelecek toplumlarını, yarının uluslarını hangi büyük fikirler inşa edecek? Sanırım bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.